Merhaba arkadaşlar. İlk videonuzda karşınızdayım. Bu video Clash of Clans hakkında olacak. Ee, taş hilesi ve benzeri için e, artı elli abone gerek. Artı elli abonede taş hilesi göstereceğim. Bedava taş hilesi arkadaşlar. Bedava taş hilesi. İstediğiniz kadar yapabiliyorsunuz. Bu eksi dört bin sekiz yüz yani eksiye girdi taş hilesi yaptığım için. Arkadaşlar istediğinizi alabilirsiniz taşlara. Zaten bunu herkes biliyor. Yani taşlar bu oyunun e, baş tacıdır arkadaşlar. İlk video olduğu için kusura bakmayın. Hani biraz heyecandan dolayı, biraz nasıl diyeyim size, amatörlük açıkçası arkadaşlar. üç dört yıla bu değişebilir. Bu işi e, zevk için yapıyorum zaten. E, bugün ne yapacağız? Öncelikle e, desteklerinizi de beklerim. E, altta abone olmayı unutmayın. Tuş var zaten. E, şimdi saldırı yapacağız işte. Okçu falan bastım. Barbar bastım. üç tane de bombacı bastım. Duvar yıkıcı kısacası. Şimdi e, bir de ejderleri basalım. Bir dahaki savaşa ejderler çıksın arkadaşlar. E, bir savaşımızı yapalım önce. E, bana acilen şey lazım açıkçası. Para lazım. Yani para derken yani normal para, iksir falan lazım değil. Yani kara iksir olursa olur da öyle iksir hiç lazım değil. Normal iksirimiz lazım değil. Paso altın lazım. Çünkü duvarlarımı yükseltmem lazım. sekizinci seviye e, şey yaptım arkadaşlar. Köy binası. Şimdi burada buradan aşırı bir para alabilirim. Fakat yani biraz sıkıntılı aslında bura. Ama saldıracağım ya. Ya da saldırmayayım, boş verin. Çünkü alamama ihtimalim var. Hiç para kaybedemem abi ya benim. Yani para kaybetmemem lazım. Eğer yorumlarda yani ilgi çekerse bu, e, hangi mod istediğinizi, hangi oyun istediğinizi falan filan yazın hepsini abi. Ben onları değerlendireceğim. Değişik değişik modlar var. Yeni P V P serverler. Bakın arkadaşlar, bu keklik bir şeye benziyor. Fakat keşke binici bassaydım arkadaşlar. Önce buradan saldıralım dört bir yandan. Saldıralım arkadaşlar. Hemen saldırıyoruz. Klan kalesinde böyle abuk subuk şeyler çıktı. Klan kalesindekiler bunlar halleder. Tamamdır. Bunu buraya koyuyorum arkadaşlar. Bunu da basıyorum. Bir de cam basmayı bir tane bastıktan sonra buradan Allahu Ekber diyorum. Hemen bütün askerlerimi, yaklaşık bütün barbarlarımı da salmaya başlıyorum. Arkasından çok güzel bir klan savaşı değil. Tabii bu normal savaş. Klan savaşı dedim, pardon. Şimdi okçularımı da saldım. Arkasından klan kalelerini falan yıktım. Şu an e, saldırıya geçtim. İnşallah üç yıldız alabilirim. Ki alabileceğimi düşünüyorum. Yani en kötü iki yıldız zaten. Diyeceğim de üç yıldız alacağız herhalde yüzde yüz. Yani kaybetme şeyi yok gibi.
Dediğim gibi arkadaşlar, siz abone olursanız istediğiniz videoyu, istediğiniz şeyleri, ilgi çeken şeyleri siz yapın. Siz yazın yani. Ben yaparım. Benim için sıkıntı değil. Önemli olan sizin yani izlemeniz bu videoları. üç yıldız aldık, evet. yüz kırk dokuz bin altın aldım. yüz kırk dokuz bin altın benim için güzel bir şey. Şimdi buradan iki üç tane duvar basalım arkadaşlar. Baksanıza arkadaşlar. Şimdi Allah kimseyi böyle şeyde bırakmasın. yüz doksan dokuz binde kaldı. Bakalım. Heh, iki yüz bin oldu. Hemen yapıyorum. Şu bir an önce bitse de arkadaşlar şey yapsam ya işte. Köyümde böyle köyümü tanıtayım. Mesela nasıl tanıtabilirim? Kaç level olduğunu nereden gösterebilirim bunları? Ha. E, dört seviye barbarım var. dört seviye devim var. E, duvar yıkıcım dört seviye. Ejderim iki seviye. İşte son seviye genellikle. E, bu goblini kullanmadığım için basmadım. Buna basacağım birazdan. Yani şey öfke büyüm bittikten sonra. Sonra da işte iyileştirme büyüsüne basacağım. Zaten dal kabuğum iki seviye. E, hele binicim de iki seviye. Bir de barbar kralım iki seviye arkadaşlar. Bu video burada sonlansın. Ee, bir de bir dahaki videoda klan savaşı akşam atabilirim videoyu iyi gelirse. Klan savaşımı yapacağım. Çok güzel bir klan savaşı olacak Çinlilerle. Biraz psycho adama benziyor. Bunu buraya koymuş. Bayağı da ismi uzun. Fırat Köprüsü gibi. Hay maşallah. Neyse arkadaşlar, iyi günler. Videonuza desteklerinizi es- esirgemeyin.